Üç gün önce sen biliyorsun Amerikan Genelkurmay Başkanı bir ülkeye ziyaret için ancak gidebilir. Ama ne yaptı? Gitti P K K'yı ziyaret etti.
Evet.
Şimdi bunun bana mantıklı açıklamasını kimse yapamaz. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin stratejik ortağı değildir. Türkiye'nin stratejik düşmanıdır. Bak şeytan kendi görevini yapıyor, tamam mı?
Niyeti o. Uzmanı.
P K K, yani onlar devlet diyor. Paçavrayı, P K K'yı ziyaret ettiler.
Ziyaret etti.
Aynı zamanda bütün terörist gruplarını orada Türkiye'nin sınırında binlerce e, ordu koyanı.
Sınırda.
Şimdi
Çok enteresan günlerden geçiyoruz. O hiç bozulmadı. Büyük Orta Doğu Projesi olarak tekrar öne sürüldü. Hiç vazgeçmediler. Türkiye üç ayrı bölüme bölmek zorundalar.
tedirgin değiliz. Bir şeylerin olacağı belli, bir şeyleri planladıkları belli. Türkiye'ye bu anlamda e, düğmeye bastıkları Türkiye için belli. NATO gemilerinin eş zamanlı olarak aynı zamanda karasularımızda dolaşması tesadüf değil. Bu adamlar zaten e, zannettiğimiz türden bir işgal teşebbüsüne girişmeyecekler. Bunlar Sahra hastaneleri kuranların yardım kılıfıyla gelme şekillerine bakmak lazım.
Zamanında defalarca uyardık harp konusunda. Ee, unutma ki biz bunları konuşurken o malum İstanbul'u terk edin, Türkiye'yi terk edin diyen e, bazı varlıklar vardı. Bunlara deprem bilimci deniyor ya, ünlü.
İstanbul'da terk edin diyorlar.
Tabii. De, Celal Şengör ya, ben ismini veririm, sıkıntı yok. Yani böyle e, tabii yani göbeğini kaşıyarak gülüyordu ama aynı göbeğini kaşıyan adam geçen senelerde harp yoktur dedi.
Hareket sahası oluşturmak için değil mi hocam?
Ondan sonra geri adım attı, var ama etkilemez dedi. Şimdi
Konsolosluklarını kimler kapattı onlara bir bakalım. Amerika, İtalya, İspanya, Fransa, İngiltere, İsrail, Rus, Rusya ve NATO değil mi?
Evet.
o bir tane adam geçen gün çıktı daha dün. Ya böyle bir şey olamaz. Sen yetkili bir yerdesin. Sen İstanbul'da sekiz olacak, dokuz olacak mahalle isimleri verdi. Deniz dedi yedi metre yükselecek. Şimdi bunları ya
Bazıları da yedi dakika deprem sürecek diyor yani.
yedi dakika sürecek diyenler var.
bak şöyle anlatayım.
Evet.
Belli ki bu büyük deprem her yeri tetiklemiş. Çok sıkıntı var. Ee, dolayısıyla ben açıkçası tedirginim. Çünkü şu an jeologların ya da yer bilimcilerin e, tahmin ettiğinin ötesinde bir yere doğru evriliyoruz gibi geliyor. Valilik açıklama yapmak gereği duydu. Dedi ki beklenen bir tehlike yok. Şu an öyle bir tehdit almıyoruz diye. E, valilik bile bir açıklama yaptı. E, valilik böyle bir açıklama yapıyorsa demek ki bir şeyler oluyor o dağda. Çünkü bir takım seslerin, gürültülerin geldiği yönünde yerel köylülerin <clears throat> çok ciddi iddiaları var. Buradan çok sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz ülke olarak ki en güvenli yer Orta Anadolu'dur, Anadolu'dur, en sağlam yerdir.
Haluk Hoca enteresan bir şey söylüyor, evet.
Yani ben e, tedirginim açık konuşmak hmm. gerekirse.
Tarih mümkün mü? Bence pek mümkün değil. Allahu alem.
NATO gemisi olduğunu söyleyelim. Ama tabii biz şimdi depremden sonra Eray Hocam işgal tehdidi mi var diye çok sorduk.
Evet.
Kayseri deprem fırtınası İstanbul'da neler oluyor?
Ya Kayseri, İstanbul, e, yani Marmara derken aslında Çorlu demek istiyoruz. Çorlu'da oldu ve maalesef bir de Sivas'ta oldu. Ben gel gelirken yani Sivas'tan da bir haber geldi.
Evet, Sivas'ta da oldu.
Yani belli ki bu büyük deprem her yeri tetiklemiş sevgili Türker. Yani çok sıkıntı var. E, dolayısıyla ben açıkçası tedirginim. Çünkü şu an jeologların ya da yer bilimcilerin e, tahmin ettiğinin ötesinde bir yere doğru evriliyoruz gibi geliyor. Çünkü en güvenli yerlerden biri Kayseri'dir. Yani biz öyle biliriz. Çünkü sönmüş iki tane yanardağ var ki Hasan Dağı'nın kıpırdadığı yönünde çok ciddi iddialar var bu aralar.
Öyle mi?
Evet, valilik açıklama yapmak gereği duydu. Dedi ki beklenen bir tehlike yok. Şu an öyle bir tehdit almıyoruz diye. E, valilik bile bir açıklama yaptı. E, valilik böyle bir açıklama yapıyorsa demek ki bir şeyler oluyor o dağda. Çünkü bir takım seslerin, gürültülerin geldiği yönünde yerel köylülerin <clears throat> çok ciddi iddiaları var. Buradan çok sıkıntılı bir sürece doğru gidiyoruz ülke olarak ki en güvenli yer Orta Anadolu'dur, Anadolu'dur, en sağlam yerdir.
Haluk Hoca enteresan bir şey söylüyor, evet.
Yani ben e, tedirginim açık konuşmak hmm. gerekirse. E, tabii bir de yani Çorlu'nun sallanması, yani D P üç nokta sekizin işte Marmara'da olması e, hani O hocalarımızın işaret ettiği Tekirdağ fay hattına doğru bir gidişin başladığını da işaret ediyor gibi bir tedirginlik yaşıyorum.
Beşi verin. Alman bayraklı NATO savaş gemisi A beş yüz on üç Karaburun Çeşme arasındaki yerini terk edip Çeşme'nin güney açıklarında beklediği sosyal medyada dolaşıyor. Burayı belki yakından görmek gerekebilir. Geminin rotası bu. Sosyal medyada çok fazla paylaşılıyor. NATO gemisi olduğunu söyleyelim. Ama tabii biz şimdi depremden sonra Eray Hocam işgal tehdidi mi var diye çok sorduk. O yüzden şimdi bu tip şeylere karşı çok uyanığız. Ne diyorsunuz?
Birincisi <clears throat> bu depremle ilgili ben e, aynı cümle içerisinde tedirginlik cümlesini kurmak kelimesini kullanmak istemiyorum. Neden? Tedirgin değiliz. Bir şeylerin olacağı belli, bir şeyleri planladıkları belli. Türkiye'ye bu anlamda e, düğmeye bastıkları Türkiye için belli. Dolayısıyla korkmak e, inancı olanın e, içinde olacağı bir durum olamaz. Dolayısıyla ne yapacağız? Sadece önlem alacağız. Bunların bir plan dahilinde olabileceğini bileceğiz. iki bin yirmi üçten iki bin otuza kadar insanlığı bunlarla korkutacaklarını, büyük göçleri bunlarla bilinçli olarak yapabileceklerini bilip önlem alacağız. Korkmak yok. Yani NATO gemilerinin eş zamanlı olarak aynı zamanda karasularımızda dolaşması tesadüf değil. Bu adamlar zaten e, zannettiğimiz türden bir işgal teşebbüsüne girişmeyecekler. Bunlar Sahra hastaneleri kuranların yardım kılıfıyla gelme şekillerine bakmak lazım. Dolayısıyla bu haberlerin sosyolojik bir etkisi var. Ne yapıyor? İnsanlarda korku. Hemen ne oluyor? İstanbul'dan tersine göçler. Zaten istenen bu. Bu adamlar yeni Roma için düğmeye basmış. Tek dünya devleti e, sapkınlığına insanları sürüklerken depremleri de bir savaş silahı olarak kullanacak mı? Kullanacaklar. Dolayısıyla bizde ne İstanbul'u ne de Anadolu'nun hiçbir yerini terk edecek bir durum yok. Peki konsolosluklarını kimler kapattı? Onlara bir bakalım. Amerika, İtalya, İspanya, Fransa, İngiltere, İsrail, Rus, Rusya ve NATO değil mi?
Evet.
Peki şu anda da Sahra hastaneleri tam da bunlar açtı. Deprem bölgelerinde Sahra hastanelerini açan kişiler de bunlar. Dolayısıyla bütün bu olan depremlerin, bütün dolaşıma sokulan bu haberlerin, haberleri destekleyen din adamı ve bilim adamlarının bu korkudan beslenip bir sonuç çıkaracağını bilirsek buna çok daha hazırlıklı oluruz. Türk milleti böyle bir şeyden dolayı korkmaz, sadece önlem almazsa korkması lazım. Önlem alıp neyin geldiğini anlarsak, hangi süreç için bu düğmeye basıldığını anlarsak bir korku diye bir şey yok.
Korku diye bir şey yok. Biz değilsek ne zaman? Değil mi? Nasıl hocam o?
Şimdi değilse ne zaman, biz değilsek kim?
Şimdi değilse ne zaman? Biz değilsek. Evet. Şimdi Mehmet Hocam, Haluk Hocam, biz bu görüntüyü çok verdik. Tabii bu yüzden biraz da e, şimdi insanlar Alman gemilerine dikkat ediyor. Amerika'nın kuracağı Sahra Hastanesi'ne dikkat ediyor. Tesadüf diye bir şey var mıdır Mehmet Hocam? Yani her depremden önce bir Amerikan gemisinin gelmesi tesadüf müdür?
Bana göre tesadüf değil. Tesadüf değil zaten bir şey yok. Ee, yapılan bir hiçbir hamle burada gayri ihtiyar yapılmaz. Bir de yapan taraflara da bakmak lazım. Bunlar boşa hareket edecek e, yerler değiller. <clears throat> Ama bir gemiyle Türkiye korkutulabilir mi? Tabii ki öyle bir şey yok. Değil bir gemi, bin gemi de olsa korkutulamaz da. Bunların hepsi psikolojik hareket. Bu süreçleri çok iyi okuyorlar. Tetikleyicileri çok iyi kullanabiliyorlar. Bu işte bizim aslında komplo teorisi adı altına alıp da itibarsızlaştırılan bilgilerin üzerine ciddiye alıp gerçekten bilinçli paranoyayı kullanıyorlar ve tüm sistemleri bilinçli olarak kullanabiliyorlar. Enerji akımını bilinçli olarak kullanabiliyorlar. Gökyüzü hareketlerini bilinçli olarak kullanabiliyorlar. Bunlar e, Türkiye toplumunun geneline baktığımızda, inanç sistemi üzerinden baktığımızda İslam'da da var olan şeyler. Yani bunlar kullanılıyor. Vedik bilgilere bakıldığında, kadim bilgilere bakıldığında gökyüzü hareketlenmesinden, gökyüzü hareketlerinden nelerin olabileceği ya da olmayabileceği gibi birçok durum tespit edilip aşağı yukarı zamanlarda bunların belirlenebiliyor. E bu doğrultuda da o süreçte nasıl hareket edilebileceği üzerine çalışmalar yapılıyor. Biz bu konuda çok eksiyiz.
Hmm.
Bir de Kur'an-ı Kerim'de şunu da ekleyebilirim müsaadenizle ya.
Maalesef bizim eksiğimiz bu.
Tabii hocam.
Tabii.
Allah dilemedikçe kimse ölmek yoktur.
Onu verin.
Yani istesen de ölemezsin.
Aynen öyle. Zaten işte ben günün sonunda şuraya dayanıyorum.
Meselenin inanç tarafı çok önemli.
Tabii ya bunu, bu inançlı olmak mesela.
Ya çünkü
Evet.
Doğru.
ya insanoğlu
Ve Alman gemisinin arkadaşlar şu sekizi versenize. Alman gemilerine gitti. Haluk hocamızın orada görüşünü de çok merak ediyorum. Ee, Bugün yedi Mart Amerikan ve Alman savaş gemilerine takıldım. Hep bizim kıyı açıklarında geziyorlar. Turizm sezonuna az kaldı ondandır. Türkiye saatiyle yedi Mart saat on beş kırkta Başak Burcu'nda dolunay. üç Mart bin sekiz yüz doksan üç Malatya yedi nokta bir deprem. Aynı dolunay sonrası önü bir haftarsa sarsarsa sarsarsa sarsar demiş. Hüseyin Hakkı Kahveci'nin tweet'i bu. Tabii NATO gemisi ama e, herkeste bir panik hakim.
Ya tabii ki e, şimdi burada biliyorsun biz zamanında defalarca uyardık harp konusunda. E, unutma ki biz bunları konuşurken o malum İstanbul'u terk edin, Türkiye'yi terk edin diyen e, bazı varlıklar vardı. Bunlara deprem bilimci deniyor ya, ünlü.
İstanbul'da terk edin diyorlar.
Tabii. De, Celal Şengör ya, ben ismini veririm, sıkıntı yok. Yani böyle e, tabii yani göbeğini kaşıyarak gülüyordu ama aynı göbeğini kaşıyan adam geçen senelerde harp yoktur dedi.
Hareket sahası oluşturmak için değil mi hocam yani? Hareket...
Ondan sonra geri adım attı, var ama etkilemez dedi. Şimdi biz bunları anlatırken e, bir kesim, ki bu bana pandemiyi hatırlatıyor. Pandemide nasıl o sıvı tapınıcıları vardı malum yerlere tapınanlar.
Evet.
Biz onlara bilim insanı diyorduk, gerçek yüzlerini gördük. Şimdi bunların yer bilimci tarafını görüyoruz. Doğru anlatanlar var. Örneğin ben kendi adıma söyleyeyim. Şener Üşümezsoy. Her sözünü dinlerim. Her dediği de çok bilim, tabii ya bilim ışığında konuşan bir insan.
Selam olsun, çok severiz.
Hatta bugünkü e, Çorlu depremi, yani üç nokta sekizlik deprem bence hiç de sürpriz değil, zaten uyarmıştı. altı buçukluk sadece orada olacak dedi. İstanbul'u bırakıp kaçın demedi. Ama evet. Ötekiler çıktı. İstanbul Üniversitesi rektör yardımcısı mı? O bir tane adam geçen gün çıktı, daha dün. Ya böyle bir şey olamaz. Sen yetkili bir yerdesin. Sen İstanbul'da sekiz olacak, dokuz olacak mahalle isimleri verdi. Deniz dedi yedi metre yükselecek. Şimdi bunları ya
Bazıları da yedi dakika deprem sürecek diyor yani.
yedi dakika sürecek diyenler var.
bak şöyle anlatayım.
Evet.
Bunları biz tabii ki ben senin programda bunları konuşursam insanları infiale sürüklemekten hakkında soruşturma açılır, tutuklanırım.
Korkutuyorlar mı hocam?
Peki bu adamlar niye çok mu özeller? Bunlar devletten maaş alıyor. Ama bir açıklama yapılıyor.
Onlar özel olarak
İnanılmaz böyle insanları dehşete düşürüyorsun. Nedir amaç? İstanbul'u boşaltmak mı? E tabii ki. Aynı şeyi Hatay için de yapıyorlar. Şu an Hatay'da çok ciddi bir demografik e, sorunumuz var bizim. Yani oradan kaçan insanların ki canavliyle kaçtılar, haklılar. Geri dönüp çok daha güzel, düzgün evlerde yaşamaları gerekiyor ki oradaki yapıyı kaybetmeyelim. Bak çok enteresan bir olay var. bin sekiz yüz dokuz tarihli Türkiye'nin bölünme haritası var. Üçe bölünmüş bir Türkiye.
işgale başlandı değil mi?
Yani e, evet e,
bin dokuz yüz dokuz mu?
bin dokuz yüz dokuz.
bin dokuz yüz dokuz.
bin dokuz yüz dokuz, bin sekiz yüz dokuz nereden?
Evet.
Yani
Ben de onu söylüyorum.
Yani Sultan Abdülhamit'e yapılan darbeden sonra.
Amerikalı, ha Amerikalı ha. E, yani bak çok enteresan günlerden geçiyoruz. O hiç bozulmadı. Büyük Orta Doğu Projesi olarak tekrar öne sürüldü. Hiç vazgeçmediler. Türkiye üç ayrı bölüme bölmek zorundalar. Zorundalar diyorum.
Adını da gizleyelim.
Biz bak tabii biz bak
Zorundalar o kadar yani.
Niyetleri o. Yerse.
yani şöyle
Ya zorunda olmak başka, yapabilmek başka tabii ki.
Yani yerse diyorum yani.
o onlar bak şeytan kendi görevini yapıyor, tamam mı?
Niyetleri o.
Heh.
Ben bir şey demiyorum. Hakkıyla yapıyor. Çok güzel saldırıyor. Önemli olan yüksek bilinçle, doğru bilinçle, doğru bir bilgiyle karşı görmek.
on biri verin.
Şimdi biz bunları bu kaos içinde yaşarken üç gün önce sen biliyorsun Amerikan Genelkurmay Başkanı bir ülkeye ziyaret için ancak gidebilir. Ama ne yaptı? Gitti P K K'yı ziyaret etti.
Evet.
Şimdi bunun bana mantıklı açıklamasını kimse yapamaz. Bugün iktidarda sorumlu olan mevkilerde dahil, muhalefette dahil gidip onlarla görüşen, onlarla görüşen ve onlarla her türlü ilişkiyi sürdüren insanlar bu olaydan sorumludur.
Ben yapabilirim abi. E, müsaadenizle.
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin stratejik ortağı değildir. Türkiye'nin stratejik düşmanıdır.
Orada ben açıklamayı şöyle yapayım. Ekleyeyim Ali Hocama.
Eyvallah.
Oraya gelen Mark Milley, yani Genelkurmay Başkanı, tektonik
Evet.
Tamam, evet.
silahları hızla aktif hale getiren bir isim olarak da bilinir. Bakın adamın özelliğine bakın.
Yani
Bir dakika. Bu çok önemli.
Evet.
Yani bu bilmeyenler için olayı bir kere daha baştan anlatın. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri eski
bir daha söylesen, evet.
İsmi Mark Milley. Bu adam daha önce Irak ve Afganistan Savaşı'nda bulunmuş ve oradaki tektonik silahları hızla aktif hale getiren bir görevi olan bir isim.
tektonik silahlar ne?
Tektonik silahlar.
Şu deprem, yeraltı sarsıntıları, tektonik levhalar,
HAARP'la ilgili yani.
Frekans.
HAARP gibi.
Frekans cihazları diyelim. Evet.
Bunların uzmanı.
P K K Yani onlar devlet diyor. Paçavra'yı, P K K'yı ziyaret ettiler.
Ziyaret et.
Aynı zamanda bütün terörist gruplarını orada Türkiye'nin sınırında binlerce e, ordu koyanı.
Sınırda.
Şimdi Haluk Hocam'a bir iki ekleme yapayım müsaadeniz olursa.
Tabii tabii buyurun.
Haluk Hocam Büyük Orta Doğu Projesi dediği, ben onu güncelliyorum. Bu yeni Roma projesidir. Eski adı oydu. Yeni adı bu. Biz bunu İngiltere Başbakanı Boris Johnson'dan ve Emmanuel Macron'dan duyduk. Sonra Boris Johnson görevden alındı. Neden ben bu ikisini birleştiriyorum? Çünkü bunlar özellikle e, İsrail'in, Türkiye'nin, Kuzey Afrika ülkelerinin de içinde olduğu, Avrupa Birliği'nin dışındaki bir oluşumun Türkiye'nin de içinde olmak zorunda olduğu böyle bir oluşumdan bahsettiler.
on iki.